Geçtiğimiz hafta çarşamba gecesi karın ağrısı şikayetiyle Atatürk Devlet Hastanesi'ne başvurdum. Tabi orada e, herhangi bir tetkik yapılmadan e, direkt karnıma bakıldı. Bunda da gaz sancısı var denilip e, ne kan tahlili ne hiçbir şekilde e, film çekildi. Direktmen iğne yapıldı. <clears throat> Yapılan iğneden sonra sol e, kalçadan yapılan iğneden sonra enjeksiyon denilen e, olay sol bacağıma vurdu ve ayağımda ödemler oluştu. Bir gün sonra ağrımaya başladı. Üzerine basamaz hale geldim. E, tabii bir iki gün tekledikten sonra pazar günde evde fenalaşarak iki büklüm oldum ve hiçbir şekilde ne oturabildim ne kalkabildim. Ambulansla beraber e, Bülent Ecevit Üniversitesi Hastanesi'ne getirdiler. Şu anda e, cerrahi servisindeyim. Genel cerrahi servisinde. E, tedavi görüyorum. E, ayağımın üzerine hiçbir şekilde basamıyorum. Ödemler oluştuğu için, şişler oluştuğu için e, önce bir atel alçıya aldılar. Atel alçıyı da koruma amaçladılar. Kırık çıkık yok. E, bunun dışında e, şu anda görmüş olduğunuz gibi yine dinlendirici bir atel var ayağımda. O da ödemlerin e, inmesi için ve aynı zamanda sol ayağın dinlenmesi için e, böyle bir durum e, ortaya koydular. Tabi hocalar sürekli burada gelip kontrol ediyorlar. E, Bülent Ecevit Üniversitesi Hastanesi'ne ekstradan çalışanlarına teşekkür ederim hocalara. E, gerçekten burada bakım çok iyi. E, ciddi ciddi e, her gün sorguluyorlar. İlaç tedavisi devam ediyor. E, ağrı kesici yapılıyor. E, ödemleri indikten sonra da inşallah fizik tedaviye başlanacak. Fizik tedavi sonrasında da artık e, önümüze bakacağız. Tabi bu konuda eğer raporlarda gerçekten böyle bir durum söz konusu olduğunda e, arkadaşlarımız zaten haber yaptılar. İl Sağlık Müdürlüğü de e, sanırım bu anlamda soruşturma başlatacak. Sorunları varsa cezalarını çeksin istiyorum. Şimdilik buradayız, yatıyoruz. Tedavimiz devam ediyor.